Evet, herkese merhabalar. Şimdi bir düzeltme, bir boyama işlemi daha yapacağız. Hanımefendinin saçlarına röfle, aslında komple bebek sarısı istemiş ama röfle tarzı gibi yapılmış. Biraz maalesef uçlarda falan biraz yıpranmalar olmuş. Şimdi biz bir dip boyası yapacağız. Şu buralara bir geçiş sağlayacağız biraz daha. Ve uçları da çok koyulaştırmadan bir renk vereceğiz. Ama dediğim gibi gerçekten buralarda zaten saç kuru bir saç. Kuru olduğu için de yıpranmalar olmuş. Çok doğal bu. Hani üst üste de açılmış birkaç sefer herhalde. İki kere üst üste açıldığı için de. Ama şeyde de var tabii. Saçın bazı yerlerinde renklerde dengesizlik var. Mesela röflelerde doreleşen yerler olmuş. Dediğim gibi dipleri biraz daha <clears throat> gene çok fazla koyulaştırmadan şu tonlara yakın boyayacağız. Biraz daha renklendireceğiz. Bir geçiş sağlayacağız gene bu diplere ve uçları da biraz daha koyulaştıracağız. Ama çok fazla değil. Renklendirme yapacağız. İnşallah daha sonra da bir isterseniz keratin bakımda uygularız. Sizin mesafeniz var ama onu da aşarız, sıkıntı değil. Evet, şimdi başlayalım. Bakalım sonuç ne çıkacak hep birlikte <laughs> göreceğiz. Şimdi renklendirmeyi yapacağız. 7-0 sıkacağız. 3 Deluxe'ün boyasını kullanıyoruz. Önce dip boyasını yapacağız. Beyazları bir kapatacağız. Sonra uçlara renklendirmeye geçeceğiz. 6-12 sıkacağız. Bir 10 gram da 6-12 sıktık. 10 gram 9-13 sıkacağız. Bir miktar da 7-1 şöyle bir. Hemen hemen bir 10 gram da 7-1 sıktık. 20 volüm oksidan kullanıyoruz. Önce oksidanı böyle bir çalkalamak lazım. Çünkü 2 gün yerinden hareket etmediği için. Beyazlar sert olduğu için birebir oranında hazırlıyoruz.
Şimdi uçlarının boyasını geçeceğiz. Uçları 7.31 sıkıyoruz. Hemen şöyle sıkalım. Yine çok az bej renginden katacağız. Hemen hemen bir 10 grama yakında bej rengi kattık. Ve cila uygulamasını 10 volüm oksidan kullanarak cila uygulamasını yapacağız şimdi. Renklendirmeyi yaptık. Önce dip boyasını biraz yakınlaş. Şöyle dip boyasını gördüğünüz gibi 7 tonlarında boyadık. Zaten formüllerde var videonun en başında. Rengi de böyle biraz daha doğallaştırdık gördüğünüz gibi. Biraz çiğ bir renkti. Şu anda daha doğal oldu. Geçişleri biraz sağladık. Şöyle gösterelim. Geçişler biraz daha yumuşadı. Az önce bir önceki şeyde biraz sertti. Ve rengi biraz daha doğallaştırdık. Ama saçta maalesef dediğim gibi yıpranmalar olmuş. Maskeyle falan ben biraz şey yaptım ama yine de saç biraz yıprandığı için iyi bir bakıma ihtiyacı var. Keratin bakımı olabilir. Rengi de gördüğünüz gibi bu şekilde çıkardık.
Saçımdan tarak geçebiliyor. Bu uzun zamandır yaşayamadığım bir şeydi.
Şimdi o serum bir de maske falan uyguladık ya.
Evet.
Bu <laughs> kaç? Üçüncü kurtardığımız saç mı oldu? Sanırım üçüncü saç oldu kurtardığımız, renklendirdiğimiz. Hani kurtarma değil, yani şey yapmak istemiyorum ama evet, biraz
Kurtarma gerçekten.
facia maalesef geçen bir saç daha geldi. Çok yoğun atılmıştı. Onda da gerçekten sıkıntılar vardı.
Ellerinize sağlık gerçekten, çok teşekkürler.
Güle güle kullanın.
Güle güle.